Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı yine çok kolay olan böyle e, koton iple çalışacağım arkadaşlar. Şöyle yazlık, baharlık güzel bir model. Şöyle hemen başlamak istiyorum. Bu modeli bütün yazlık yeleklerinizde yazlık bluz olarak da kullanabilirsiniz. Gayet kolay, güzel bir model. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle çok fazla sıkılaştırmadan, her zaman söylediğim gibi çok aşırı da gevşek çekmeden öncelikle zincir çekerek başlıyorum. Şöyle güzel bir şekilde anlatacak kadar biraz zincir çekiyorum. Ayrıca videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Şöyle birkaç tane daha çeksem yeterli sanırım. Evet. Biraz zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimin içine şöyle ikili trabzan yapıyorum. Hemen onun yanına yine ikili trabzan yapıyorum. Bu arada arkadaşlar iki numarada tığ kullanıyorum. iki ya da iki buçukta kullanabilirsiniz koton ipler için. Tekrar hemen yanındaki zincirin içine tekrar bir trabzan, tekrar yine bir ikili trabzan yapıyorum. Her zincir içine zinc- kenar zincirim dahil beş tane trabzanım oldu. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bakın zincirden de bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncü zincirimin içine yine ikili trabzan yapıyorum. Hemen onun yanındaki zincirin içine, hemen onun yanındaki yine zincirin içine batıyorum. Hemen yine onun yanına, yani her zincir içine bir trabzan yaparak toplam yine beş tane trabzan yapıyorum arkadaşlar.
Şimdi yine bir, iki, üç zincir. Bu model gerçekten çok kolay. Çok da şık duran güzel bir model, model arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç zincir yine atlıyorum ve dördüncü zincirimin içine yine her zincir içine bir trabzan yaparak yine toplam beş tane buraya trabzan yapıyorum. Bu ilk sıramda trabzanlarımı ikili çekiyorum. İkili trabzan yaptım. Yine bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç zincir atlıyorum. Yine dördüncü zincirimin içine artık kenardayım. Hemen onun yanına yine, yani her zincir içine bir tane trabzan yaparak sıramı sonlandırıyorum burada arkadaşlar. Çekmiş olduğunuz zincir öreceğiniz ölçüye göre çok fazla arttıysa kesip atabilirsiniz arkadaşlar. Hani bu bu kadar artması sorun değil. Tekrar şuradan kesip, mesela burada oldu. Buradan kesip şöyle düğüm atıp içine saklayabilirsiniz. Şöyle ipimiz tellenmesin. Evet, iki, dört, beş tane. Evet, beş tane trabzanla sıramı bitirdim. Evet, şimdi ikinci sıram için bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve geriye döndüm. Tığımın üzerine bir, iki kez doluyorum. beş trabzanım vardı. Ortadaki trabzanın iki trabzan solda, iki trabzan sağda kalacak şekilde ortadaki trabzanımın tepesine batarak öncelikle bakın bir, iki, üç ve dörtte çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Burada çok fazla arkadaşlar iki kez doladım. Şöyle tekrar göstereyim. bir, iki, üç ve dört. Ve şimdi bir, iki ve üç zincir çekiyorum. Yine iki kez doladım. Baştaki trabzanımın bakın tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çektim araya.
Bir, iki kez doladım. Ortadaki bakın bir trabzan atlıyorum. Hemen onun yanındaki ortadaki arkadaşlar çok fazla, şimdi ben şunu biraz önce de söyleyecektim. Hani çok fazla uzun gelirse de bakın şu şekilde bir, iki, üçte de çekebilirsiniz. Veya dörtte de çekebilirsiniz. Daha böyle uzun, daha olması için arkadaşlar. Ben şöyle bunu yine dört yapıyorum. Bir zincir çektim. iki kez doladım. Sondaki trabzanın tepesine batarak bir, iki, üç, dört de çekiyorum. Ve şimdi yine üç tane zincir çekiyorum arada. bir, iki, üç zincir, iki kez doluyorum. Hemen buraya battım. Bakın trabzanımın tepesine ilk trabzanımın iki, üç, dört. Bir zincir, iki kez doluyorum ve ortadaki trabzanın tepesine yine batıyorum. üç, dört. Yine araya bir zincir çekiyorum. Bakın yapımı çok kolay gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç zincir yine araya ve yan tarafa, artık sıra sonundayım. Yine baştaki bakın zincir, e, trabzanımın tepesine battım. üç, dört. Bir zincir çekiyorum. İki kez doladım ve ortadaki trabzanımın tepesine batarak yine dörtlü dörtte çekmiş olduğum trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bakın burada ara, araya batmıyorum. Zincirimin içine batıyorum. Kenardayım ve zincir içine batarak bir, iki, üç, dört. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Birinci işlemdeki gibi arkadaşlar tığımın üzerine ipimi aldım. Şimdi ikide çekiyoruz. bir, iki. ikide çekmiş olduğum trabzanımı yapıyorum. Arada zincir çekmiyorum. Hemen trabzanımın tepesine batarak bir, iki. Tekrar şu orta boşluğa batarak bir, iki. Tekrar buradaki trabzanımın tepesine batarak arkadaşlar bakın bu şekilde. Ve şimdi yan tarafa geçişte bir, iki, üç zincir çekiyorum ve ilk trabzanımın tepesine bir trabzan, hemen orta boşluğa batarak yine ikili yapıyorum trabzanlarımı.
Tekrar orta boşluğa batarak bir trabzan yaptım. Şimdi sondaki trabzanımın tepesine de bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. Bu modelden çok güzel yazlık yelekler olur arkadaşlar. Body üzerine bluz örebilirsiniz. Şallar, yelekler, ne isterseniz yazlık örgülerde bu modeli kullanabilirsiniz. Ve sondaki trabzanımın tepesine de yine bir trabzan, bir, iki, üç zincir ve yine kenardayım ve ortaya batıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle çıkartayım. Bakın kenardayım artık. Şöyle neden tellendi onu çözemedim. Ortadaki trabzanımın tepesine yine battım ve bakın burada dördüncü trabzanımı şu zincirle trabzan arasına boşluğa batıyorum ve beşinci trabzanımı da burada zincir içine batarak sıramı tamamlıyorum. Ve burada yine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Geriye döndüm. iki kez doladım. bir, iki, üçüncü trabzanın yuvasına batarak bir, iki, üç, dört. Bir zincir çekiyorum. iki kez doladım. Yine burada sondaki trabzanımın tepesine battım. Gördüğünüz gibi. Ve bu aralarda hep üç zincir çekiyorum. İki kez doladım. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çektim. İki kez doluyorum ve ortadaki trabzanımın tepesine batarak dört. Yine bir zincir çekerek bu şekilde modelimiz devam ediyor arkadaşlar. Çok şık duran harika bir model, çok kolay bir model. Yeni öğrenenler dahil herkes bu modeli yapabilir rahatlıkla. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.